Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı. Herkese merhaba. Kolay Değil'e hoş geldiniz. Ben Mustafa Namoğlu, ailenizin girişimcisi. Herkese merhaba. Kolay Değil'e hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz oğlum siz arkada? İzleyenler diyecek ki nasıl konuşuyor lan bu diyecek. Ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz diye. Neyse. Daha cool konuşayım. Herkese merhaba. Kolay Değil'e hoş geldiniz. Ben Mustafa. Evet. Ciddi olalım. Bugün çok sevdiğim bir kitaptan bahsedeceğim. Phil Knight, Nike'ın kurucusu ve onun çok ünlü kitabı Shoe Dog. Şimdi sizden çok fazla kitap tavsiyesi geliyor. İşte çok fazla podcast vesaire tavsiyesi geliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben eskisi kadar kitap okumuyorum. Eskiden baya baya okuyordum. Gerçekten hani ayda 2-3 tane kitap rahatlıkla bitiriyordum. Şu an birazcık daha o vakti podcast ve YouTube'a da bölüyorum açıkçası. Ama Shoe Dog benim gerçekten çok geç okuduğum aslında. Keşke yıllar öncesinde okusaydım diyebileceğim bir kitap. Sevgili Mehmet Atıcı var, Early Bird Ventures. Onun aslında tavsiyesiyle okuduğum bir kitap. Baya baya geç okudum ama dediğim gibi değdi. Bu kitapta kendimden çok fazla şey buldum. Mesela örneğin benim Mugo'nun hikayesi çok benziyor Phil Knight'ın Nike kurma hikayesine. Benzer sıkıntılar, benzer finansman kaynağı sıkıntıları var. Bununla beraber her şeyin çok iyi gittiğini, gidebilecek anlarda, işte sevinmeniz gereken zamanlarda, işte her sene belki işi iki katına büyütüyorsunuz. İşleriniz çok iyi gidiyor ama sermayeye odaklı bir iş olduğu için, capital intensive deniyor buna. Kapital odaklı bir iş olduğu için sürekli iş büyütürken daha fazla kapital ihtiyacınız var ama karınız ve dönen para o kadar fazla değil ve siz istediğiniz kadar büyütemiyorsunuz ve sürekli sermaye sıkıntısı çekiyorsunuz. Aslında kitabın baştan sona temelinde bu var ama bununla beraber çok fazla ilginç başka hikayeler var. Genel olarak yine her şeyin çok iyi gidebileceği bir anda işte bankaların size yüzünü çevirmesi veya işte hukuksal olarak diğer rakiplerinizin işte mevzuatlardaki bir açığı bularak size vergisel tarafta çok büyük yükler bindirmeye çalışması gibi 50 milyon tane sıkıntıdan bahsediyor Phil Knight ve hani Nike'ın nasıl oralara geldiğini, işte Nike ilk kurulduğunda Adidas Amerika'da çok güçlüyken işte Nike kurulmadan öncesindeki yaşananları, işte orada daha önce benim kullandığım o fake it until make it muhabbetleri, yani daha işi belirli bir yere getirmeden sanki büyük bir organizasyonunuz varmış gibi yapmak zorunda kalıyor. Ben Mugo'nun başında ben de öyle yapmıştım. Özellikle Herschel distribütörünü alırken karşımdaki insanları ikna etmek için olduğundan çok daha büyük bir firma gözükmeye çalışmıştım. Bir sürü bir sürü hikaye var. Zaten Mugo ile ilgili aslında şöyle bir fikrimiz de var. Belki şu an izleyenlerin de hoşuna gidecektir. Haftaya Mugo'nun showroom'unda İstanbul'da Orada Mugo'nun hikayesini belki biraz daha detaylı anlatırız. Gösteririm de neler yaşadım, neler yaptım. Bazen etkinliklerde anlatıyorum. Bizim kolay değil deme sebeplerimizden bir tanesi gerçekten işleri belirli bir yere getirene kadar arkadaşlar çok ciddi fedakarlıklar, çok ciddi acılar çektiğimiz için böyle. Hani burada bir mağdur edebiyatı rolü de yapmıyorum. Gerçekten işleri buraya getirirken yıllarca depoda yattık. 1000 liralık satış yapacağız diye bir sürü insanların peşinden koştuk. Yıllarca mal kabullerde, AVM'lerde, depolarda mal indirdik vesaire vesaire. İşte geceler boyunca işte kamyonetler boşalttık, işte konteyner boşalttık. Uyumadık, bir sürü şey yaptık. Yani bunların hepsini yapmamız da gerekiyordu, sorun değil. Hani üzüldüğümden ya da pişman olduğumdan söylemiyorum. İyi ki yapmışız. Çok da keyifliydi. Çok da şey öğrendik. Ve gerçekten samimi söylüyorum. Zaten bence bizi takip eden 80 bin kişiyi aştık insanlar o bizim samimiyetimize de inanıyor. Zengin çocuk da işte burada ben de aslında düşündüğünüz gibi değilim rolü değil. Gerçekten arkadaşlar. Görece benim ailemin durumu iyi yani ben şanslıyım hep söylüyorum zaten ama ben hiçbiri yokmuş gibi, sanki ailemin durumu iyi değilmiş gibi, sanki tek başımaymışım gibi hep mücadele etmeye çalıştım. Ailemin durumunun iyi olması bana sadece işleri bazen gereğinden, haddinden fazla hızlı büyütürken bir nevi ekstra güvenebileceğim işte nasıl olabilir? Mesela teminat mektubu gibi şeylerde aslında faydası oldu. Yoksa sürekli ailemden bir para almış bir şeyim yok. Yani bir defa işe başlarken aldık ki o zaman aldığımız rakam da hani bir daire parası bile değildi yani. Hani ortalama İstanbul'daki bir daire parası bile değildi. Hani 200 bin TL falandı 10 sene önce. Tabii bunu bulamayanlar da var, onu da söyleyeyim. Hani o da büyük bir rakam birçok insana göre ama onunla beraber şu an benim durumum yok işte işe güce başlayamıyorum, girişimcilik yapamıyorum deyip de işte iki tane dairesi olan, birinden kira alan, diğerinde oturan, o dairelerin biri 1,5 milyon, diğeri 2 milyon eden insanlar var ama iş kurmaya gelince param yok diyor. O yüzden o hikayemden biraz daha detaylı bahsedeceğim Mugo tarafında. O bölümü de kaçırmayın. Kitapla ilgili Türkiye'de kitap yok diye biliyorum. Ben İngilizcesini Amazon'dan almıştım. Bayağı hani shipping vesaire kargosuyla dolar bazında herhalde 60-70 dolara gelmişti hikaye. Şimdi <laughs> maalesef kurla çarpınca 700-800 lira ediyor. Yani ciddi bir şey ama bence o kitaba değer. Hatta bizim geçenlerde Almanya'daki ülke müdürümüz İzo'ya verdim kitabı. Al dedim, bizim Almanya ofisimizde İKAS'ın kütüphanesine koyduğumuz ilk kitap olsun diye. Onunla da ilgili önümüzdeki aylarda bir Almanya ofisimize gideceğiz. Şu an son böyle rötuşları yapıyoruz. 400 metrekarelik bayağı güzel, havalı, çok güzel bir ofis yaptık orada. Ankara'daki merkez ofisimiz gibi. Onu da size detaylı bir şekilde tanıtıyor olacağım. Sizin de kitap tavsiyelerinizi bekliyorum. Hani bunu kesin oku ve bunun üzerinde yorum yap vesaire dediğin olursa her türlü teklife de açığım. Bir sonraki bölümde Mugo'nun Showroom'da görüşmek üzere.